ChatGPT merhaba. Bir konu hakkında fikrini gerçekten öğrenmek istiyorum. Sence kök 2 sayısını sayı doğrusu üzerinde tam olarak gösterebilir miyiz?
Merhaba. Aslında kök x sayısını sayı doğrusu üzerinde tam olarak göstermek x'in tam kare bir sayı olmadığı durumlarda mümkün olmuyor. Yani kök 2, kök 3 gibi irrasyonel sayılar tam olarak bir noktayı temsil etse de sayı doğrusunda tam olarak o noktayı işaretlemek mümkün değil. Yine de yaklaşık bir gösterim yapabiliriz.
Peki ben şimdi sayı doğrusu üzerinde kök 2 sayısını göstereceğim. Kamerayı açtım. Beni çok iyi izle ve bunu belleğine kaydet. Anlaştık mı?
Anlaştık. Çok dikkat.
Hadi başlayalım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Biraz önce ChatGPT ile kök 2 sayısını sayı doğrusu üzerinde gösterip gösteremeyeceğimiz hakkında bir tartışma yaşadık. Şu an kendisi de izliyor. Eminim bir şeyler öğrenecektir bugün. Biz öğretmenler irrasyonel sayıları anlatırken sayı doğrusu üzerinde tam olarak gösteremediğimiz sayılar olarak anlatıyoruz. Ama aslında bunun yanlış olduğunu, kök 2 sayısını sayı doğrusu üzerinde nasıl göstereceğimizi şimdi anlatıyorum. Hadi başlayalım. Şimdi herhangi bir doğru parçası alabilirsiniz. Ben cetveli kullanıyorum. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Önemli olan birimlerin birbirinin aynı olması. Ben 30 santimlik bir cetvel kullanıyorum ve her 10 santimetreyi, yani 1 desimetreyi bir birim olarak kabul edeceğim. 30 santimetre çizdim. Şimdi şurası 1 desimetre, burası 2 desimetre. Yani çizdiğim sayı doğrusu sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3 bu şekilde devam eden bir sayı doğrusu çizdim. Şimdi bir birimlik kısım tam olarak burası. Ben sıfırdan ve dik olacak şekilde bir birimlik bir doğru parçası daha çiziyorum. Yani tam şuraya denk gelecek. Şu an elimde birer birimlik bir dik üçgen olacak birazdan ve bunun hipotenüsü bize neyi verecek? Kök 2 sayısını verecek. 1 ve 1 olan dik üçgene hipotenüs uyguladığımda, Pisagor uyguladığımda pardon, hipotenüsü yani şurası kök 2 birimdir. İşte bu kök 2 birimi sayı doğrusu üzerinde alacağım ve koyacağım. Bunu istediğiniz bir şeyle yapabilirsiniz. Bir ip kullanabilirsiniz. Herhangi bir cetvel kullanabilirsiniz. Tam olarak gördüğünüz gibi 14 santimetre civarında bir yere geliyor ama tam noktayı bilmiyorum. Ama elimdeki parça, yani şurası işte tam kök 2 birim. Ben bunu alıp sıfıra yerleştirdiğimde geldiği nokta, yani tam şurası kök 2 birimdir. Şu an sayı doğrusu üzerinde kök 2 birimin tam olarak yerini gösterdim. Eğer bunun aksini iddia ediyorsanız ya da farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Hep beraber tartışabiliriz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.